Yaşamdan Renkler programından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün programımızda bir sağlıkla ilgili bir derneği tanıtacağız sizlere. Aslında bu dernek tam 10. yaşında ve sağlıkla ilgili belki de başınıza gelmeden bilemeyeceğiniz bir hastalık ama son yıllarda son derece yaygın bir şekilde görülmekte ve toplumda farkındalık yaratmak adına bu dernek çeşitli faaliyetlerde bulunmakta. Evet, bu hastalık çölyak hastalığı ve biz de Ege Çölyakla Yaşam Derneği Başkanı ve kurucu üyelerinden iki konuğumuz bizlerle birlikte. Evet, Profesör Doktor Sayın Sema Aydoğdu, Çölyakla Yaşam Derneği kurucu başkanı ve aynı zamanda yönetim kurulu başkanı bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkürler.
Ve Sayın Arzum Sanal, Çölyak ile Yaşam Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda siz bir çölyak hastasısınız ama sanıyorum uygun tedavi ve diyetinizde artık son derece sağlıklı bir haldesiniz.
Şöyle yapayım. Çok şükür son derece rahatım. Zaten hiç hasta değil gibiyim şu anda diyetimle. <laughs>
Zaten biz tanındıktan sonra çölyak hastası demiyoruz.
Evet. Biz çölyaklıyız.
Yani çölyaklı. Evet.
Çölyaklı diyelim. Biz de
Hastalık sözü yok.
evet, tamam, çölyaklı diyelim sadece.
Çölyak.
Şimdi belki izleyicilerimiz çölyak çölyak diyorlar <laughs> diyecekler ama bu çölyak nedir? Ben biraz dersime çalıştım, biraz inceleme yaptım, araştırma yaptım. Gluten denilen bir protein varmış ve bitkisel bir protein ve bu bazı gıda maddelerinin içinde olmazsa olmaz bir şeymiş.
Bitkisel bir protein oluyor.
Şimdi öncelikle hocam siz Ege Üniversitesi'nde de görevlisiniz. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Anabilim Dalı'nda öğretim üyesisiniz.
Evet.
Çocuklarla ilgili çalışmalarınız da var. Şimdi isterseniz öncesinde çölyak hastalığı nedir, nasıl bir hastalıktır? Bunlardan başlayalım. Sonra yavaş yavaş derneğin faaliyetlerine de yer verelim.
Evet, biraz önce söylediğimiz gibi çölyak hekimler tarafından tanınıncaya kadar bir hastalık. Tanındıktan sonra hastalık olmaktan çıkıp tamamen yaşam biçimine dönüşmüş oluyor. Peki ne oluyor da böyle bir hastalık oluyor? Burada ince bağırsaklar hasta ve bu tür sorun dünyada çok da yaygın. Dünyanın en yaygın genetik hastalığı. Yani genetik zeminde ince bağırsakların bir hastalığı. Peki bu ince bağırsakları ne hasta ediyor dersek, işte biraz önce sizin söylediğiniz gluten dediğimiz protein. Gluten de bizim için hayati öneme sahip olan tahıllar var ama bunların başında da buğday ülkesiyiz.
Evet. Özellikle bizim beslenmemizde un ürünleri çok fazla yer almakta.
Buğday başta. Evet. Yani biz hamur işi deriz değil mi?
Evet, doymayız hamur işi yemeden.
Ekmeğin dışında hamur işiyi çok severiz.
Evet, evet, evet.
Hamurlu tatlıları çok severiz. Ben de aynı şekilde böyle yetiştik. Onun için bu bizim için vazgeçilmez ve glutenin en önemli kaynağı buğday.
Arkadan arpa geliyor. Arpayı biz çok az alanda tüketiyoruz. Çavdar geliyor. Çavdarı son yıllarda ekmek sanayinde kullanmaya başladık.
Evet.
Bir de yulaf. Yulafı çok fazla insan gıdası olarak kullanmıyoruz ama o da yine market ürünlerine girebiliyor. Sonuçta bu dört temel tahılda bulunan bir bitkisel protein genetik zemini uygun olan kişilerde bağırsak hastalığı yapıyor ve bağırsaklar hastalanıyor. Tamam, sırf bağırsaklar hastalansa çok iyi ama bağırsakların dışında aklınıza gelebilecek tüm organ sistemlerimiz bundan etkilenebiliyor ve sonuçta da tanı koyuncaya kadar hastalık olan çölyak hastalığı ortaya çıkmış oluyor.
Peki şimdi bir ince bağırsak hastalığı dedik ama nasıl bir şeydir ki bu bütün sistemimizi etkileyebiliyor? Siz tabii konuya yıllarınızı vermiş bir kişisiniz. İzmir'de pek çok gönüllü çalışmalara imza atmış bir kişisiniz.
Evet, halen devam ediyoruz.
Halen de devam etmekte. Pek çok yerde bilgilendirme toplantılarına gidiyorsunuz. Bugün de bizi kırmayıp televizyonumuza geldiğiniz için, stüdyolarımıza konuğumuz olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Hala toplumda herhalde bilinmeyen kesim var değil mi? Hani halden anlamaz derler. <laughs> Attan düşmeyen halden anlamaz hesabı değil mi?
<laughs> Tabii. <laughs> Başına gelmedikçe anlamaz şeyini.
Evet, evet, evet.
Şimdi çölyakta bir gluten bağırsakların dışında diğer organlarımıza da zarar verebiliyor. Veyahut da bağırsaklardaki hastalıklar diğer organları etkileyebiliyor. Dolayısıyla pek çok şekilde problemler ortaya çıkıyor. Ama en sık hani özellikle çocuklarda yalnız bağırsak hastalığı olduğuna göre herkesin aklına gelen ishaldir. En fazla ortaya çıkan belirtisi. Bilmiyorum Arzum, sende var mıydı başlangıçta ishal?
İshal bende yoktu başlangıçta. Ben de son zamanlarda artık yoğunlaştı o. Daha önce benim çok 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 farklı belirtilerle ben yaşadım.
Tanı almadan önce. Yani ishal illaki herkeste olacak diye
Tamamen.
Hı.
böyle bir şart yok.
Evet.
Ama ishalle beraber en kötü bulgu o, hele çocuklarda. Çünkü çocuk yediği, bağırsaklar hasta olduğu için sindirim ve emilim yapılmayınca olduğu gibi yedikleri çok büyük bir kısmı %70-80'i tuvalete gidiyor gibi düşünebilirsiniz.
O zaman vücuda faydalı hiçbir şey de kalmıyor.
Hiçbir şey kalmıyor. Çocuk zayıflıyor, boyu kısalıyor, kemiklerinin içi boşalıyor. Yani adeta çocuk hasta, kimsenin aklına gelmez. Kemik erimesi gelişiyor, kansızlık gelişiyor.
Çok ağır bir tablo.
Çok ağır tabii, tedavilere rağmen bir türlü o kansızlık düzelmeyebiliyor. Büyüklerde çok daha farklı bulgular ortaya çıkabiliyor. Mesela hiç farkında değil insanlar. İshalleri yok. Herkes de ishal olmayabiliyor. Ama yıllarca çocuk sahibi olamıyorlar.
Aa, kısırlık bir yan etkisi.
Kısırlık çok önemli bir neden ve Türkiye'de 10 yılda çok yol kat etmiş olabiliriz ama mesela kısırlık öncesi bununla ilgili tedaviler, uğraşılar hem çok eziyetli hem çok masraflı biliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Ama mesela kısırlığın araştırma şeylerinin içerisine halen çölyakla ilgili testleri sokabilmiş durumda değiliz.
Değiliz.
Yani
Bu da bizim herhalde bir eksiğimiz olsa gerek.
işte yavaş yavaş bunlar olacak.
Evet, ülkemiz tanımaya başlıyor. Çölyak hastalığında yaşamayı da öğrenmeye başlıyoruz aslında.
Evet.
Çünkü bundan birkaç yıl önce çölyak nedir diye ilk duyduğumuzda bilemiyorduk. Ama yavaş yavaş artık toplumda
Şöyle biliniyordu, sözünüzü keseyim. Çöl, Tema Vakfı'nın bir yan kuruluşu mu, çölleşmeyle mi alakalı, öyle konuşuluyordu.
evet. <laughs> Ya da çöl dendiğinde acaba Afrika'dan gelen Afrika kökenli bir hastalık mı?
<laughs> O da olabilir.
Bunlar hep çağrışım yapmaktaydı beyinlerimizde ama peki biz az önce çocuklardan bahsettik.
<laughs>
Çölyak bir çocuk hastalığı mıdır yoksa toplumda her yaşta herkes risk altında olabilir mi? Öyle soralım hocam size.
Aslında dünyadaki bütün kişiler, her yaştaki kişiler risk altındadır. Ama çocukluk çağında özellikle 0-20 yaşta en fazla gözüktüğü yaş grubu oluyor.
Hı hı.
Türkiye'de bir de bu işe ilk önderlik yapan kişi ben bir çocuk hekimi olduğum için bu nedenle de böyle sanki çocuk hastalığıymış gibi düşünüldü.
Evet.
Ama bir yaş sınırlamamız yok.
Hı hı. Her yaşta herkes bu riski.
Her yaşta olabilir. Bir tek uyaracağım bir şey var. Mesela ilk 6 ayda çocuk sadece anne sütüyle besleniyor. Bazen farklı nedenlerden ishalleri oluyor. Acaba bu çölyak olabilir mi diye geliyorlar. Çölyak olabilmesi için öncelikle buğday unundan, en çok onu tükettiğimiz için çocuğun buğday unundan bir şeyi yemesi lazım.
Hı hı hı.
Bunu yemeden hastalık ortaya çıkmaz.
Çünkü anne sütünde gluten yok.
Geçmiyor.
Hı hı.
Böyle bir sorun yok. 6 aydan sonra ek gıdalara geçilmeye başladıktan sonra glutenle ilgili sorunları olabilir ve çölyak ancak glutenli gıda alındıktan sonra başlayacak bir şey. O tarihten itibaren herhangi bir yaşta karşınıza çıkabilir.
Peki bunun için bir alerjik bünye olması ya da herhangi bir olay mı tetikliyor? Nasıl birdenbire? Şimdi diyelim ki hasta demeyelim, çölyaklı <laughs> 40 yaşında ya da 42 yaşında birdenbire kendinde bir takım rahatsızlıklar hissediyor.
Çölyak. <laughs>
İşte öncesinde acaba şu mu bu mu çeşitli tetkiklerden geçtikten sonra herhalde en son belki bağırsak kanserinle ilgili taramalardan geçiyor.
Çok tetkiklerden geçiyor, çok hekimlere gidiyor. Doğru, doğru.
Neler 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 neler. Neden sonra acaba bu mu o mu, belki de kişi kendisi okuyarak bir şeyleri, ya bu bende olabilir mi acaba diye merak ederek de belki bir şeyleri. Çünkü çölyak sanıyorum çok fazla akıla gelebilecek bir şey değil gibi biz düşünüyoruz. Siz bu işin içinde olduğunuz için.
Kesinlikle. Onu şöyle söyleyeyim. Biz 10 yılı doldurduk dernek olarak.
Hı hı.
10 yıl 2 aylık oldu derneğimiz. Şu anda 11. yılı gidiyoruz. Şimdi 10 yıl öncesinde ilk derneği kurduğumuz zaman hedeflerimiz arasında, derneğin amaçları arasında işte toplum bilincini yükseltmek, gıda sanayini uyarmak, uluslararası bağlantılar sağlamak, yerli glutensiz ürünlerin üretilmesi, böyle amaçlarımız vardı. Şimdi bu toplum bilincini canlandırmak, farkındalığı artırmak derken burada birinci hedef kitle, bu bir sağlık sorunu olduğuna göre hekimlerdir. Arkadan toplumun diğer katmanları, diğer sektörler gelebilir. Ve bu 10 yıl içerisinde ben bakıyorum, benim meslektaşlarım, ben bunu çok rahat söyleyebiliyorum. Çünkü ben de aynı meslek grubundayım sonuçta. Türkiye'de 10 yıl içerisinde en geride kalan farkındalık, bilinirlik noktası da hekimler. Onu söyleyeyim ben çok rahatlıkla söyleyebilirim.
İlginç.
Gıda sektörü buna ilgi gösterdi. Her türlü yerli alternatifler çıktı. Kişiler bu konuda bilinçlendi. Benim hayallerimden biriydi. Bir vatandaş hekimine gidip bende çölyak olabilir mi veya çocuğumun bu şikayeti var, çölyak olabilir mi demesini çok istedim. Bunlar artık oluyor.
Artık var.
Bir de tabii internet, medyanın gücü buna da zemin hazırlamış oluyor. Ama gerçekten hekimler açısından bu en az yol kat edilen grup, ama burada özellikle Türk hekimlerini de suçlamamak lazım. Çünkü tüm dünyada gerçekten tanı alması en zor sorunlardan bir tanesi. Bundan 5 yıl önce Türkiye'de doktorlar nasıl düşünür diye New York'lu bir hekimin kitabı yayınlanmıştı. O kitabın ilk öyküsü 14 yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde eyalet eyalet dolaşmasına karşın tanı alamayan bir çölyaklı sorundur. Yani bu hastalığın da birazcık çok gizemli olmasından kaynaklanıyor.
Anladım, anladım. Çok kolay teşhis edilemiyor sanırım. Bir takım bulgular başka hastalıklarla karışabiliyor. Belki hastayı yanıltıcı, hekimi yanıltıcı bir takım belirtiler verdiği için herhalde biraz tanı süreci uzuyor herhalde.
Çok. Hekimi yanıltıcı. Sizin soruya girerken söylediğiniz bir cümle vardı, çok önemli. O da bu geç tanı almaya katkıda bulunuyor. Kişinin hiçbir sorunu yok. Yıllarca buğday unlu bütün ürünleri tüketiyor. Fakat daha sonra bir takım çok farklı, doğrudan mide bağırsak sistemiyle ilgili değil, böyle eklem ağrıları, kansızlık, halsizlik, böyle bir değişik bulgular ortaya çıkıyor gibi hekime gidiyor.
Sanki yaşa bağlı şeylermiş gibi düşünülür.
Hekimler de belli testlerde bir şey bulamıyorlar. Veyahut da sizin kansızlığınız var, buyurun tedavi edelim filan. Böyle geçen bir süreç. O zamana kadar da çok sağlıklı, hiç aklına da gelmiyor. İşte olay burada, kişi hasta olabilme genetik yapısıyla doğuyor. Hayatının herhangi bir yerinde tam bilmiyoruz nedenleri, birdenbire bu hasta olabilirlik, genetik böyle bir altyapı birdenbire hastalığa dönüşüyor.
Anladım.